Bükreş'le bitiyor. Ee, Bükreş Anlaşması'nda ama biz yokuz, ona dikkat edin. O kendi aralarında yaptıkları bir anlaşma, Bükreş Anlaşması. Ee, biz tamamen savaşlar bittiğinde, birinci Balkan, ikinci Balkan hepsi bittiğinde e, oturup şey yapacağız. İkili anlaşmalar yapacağız. Mesela bakın Osmanlı ile Bulgaristan arasında İstanbul Anlaşması yapılıyor. Osmanlı ile Yunanistan arasında Atina Anlaşması, Osmanlı ile Sırbistan arasında yine İstanbul Anlaşması. Biz bu ikili anlaşmalarla ne yaptık? Arkadaşlar bakın biz bu ikili anlaşmalarla bir, e, sınırları belirledik. İki, orada yaşayan Türklerin e, statüsünü belirledik. E, o sınır ne oldu? Sınır Meriç Nehri sınırı oldu artık. Yani neredeyse bugünkü sınır diyebilirim. Orada yaşayan Türkler ne oldu peki diye soru gelirse, orada yaşayan Türkler de azınlık statüsüne düştü. Bu tabii çok acı bir şeydir azınlık statüsüne düşmüş olmaları. Ee, şunu çok soruyorlar Balkan Savaşları'nda. Toplamda kaybettiğimiz yerler, hani birinci, ikinci aldık verdik her neyse toplamda kaybedilen yerler. Biz bakın bir, Arnavutluğu kaybettik. Ee, ikincisi e, arkadaşlar Makedonya'yı kaybettik. Yani Batı Trakya diyebileceğimiz yer. Selanik, Manastır, Üsküp, e, Gümülcine buralar gitti ve Ege adalarını kaybettik. İşte Girit'tir, Sisam'dır, Samos'tur. Ee, ve şunu soracaklar. Kaybettiğimiz yerlerle beraber ortaya çıkıp bugüne kadar devam eden sorunlar nelerdir diye bir soru gelebilir. Sorunlar neler? Peki sorunlar da e, şunlar. Birincisi bir kere Batı Trakya Türkleri sorunu başlıyor. Yani orada kalan Türklerin hakları kimse riayet etmediği için. Ha bak bu da güncel. Niye güncel? Çünkü bu sene e, Naim diye bir film yapıldı biliyorsunuz. E, Naim Süleymanoğlu'nun hayatını anlatan bir filmdi bu. Ee, orada yaşayan Türklerin e, Turgut Özal dönemine kadar da sıkıntılı olduğunu biz biliyoruz. E, dolayısıyla bu güncel bir şey olduğu için ben derslerde hep söylüyorum size, işte gündem çok soru yaratıyor. Yani gerçi bu ara bütün dünyanın gündemi artık bir virüstür. Artık her şey alt üst olmuştur ama yani biz de dünyanın sonu gelmiş gibi davranmayacağız. Bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz. Sınavlar bir şekilde olacak arkadaşlar. Ee, geçecek bunlar da. O yüzden e, biraz size moral olsun diye buradayız. Onu da unutmayın. Bir daha bir daha söylemek istiyorum. E, gündem çok fazla e, soru getiriyor biliyorsunuz. İşte bu da e, gündemdekilerden birisiydi Naim Süleymanoğlu. Dolayısıyla Balkan Savaşları'ndan da bu şekilde bir soru e, gelebilir. Kaybettiğimiz yerler ve ortaya çıkan sorunlar. Bir, Batı Trakya Türkleri sorunu. E, İkincisi de kıta sahanlığı meselesi. E, bu da her sene çok konuşulur. İşte İsmet İnönü oturmuş da Lozan'da adaları vermişti. Sanki adalar bizdeydi de İsmet İnönü de dedi ki bu adalar bize çok geliyor. Hadi alın adalar sizin olsun. Ya biz Rodos ve on iki adayı Trablusgarp'ta kaybediyoruz. Ege adalarında şeyde kaybediyoruz e, nihayetinde. Balkan Savaşları'nda kaybediyoruz. Kızım bana destek gönderiyor. Çikolata e, desteği.
Tabii evde otur otur kilo aldık iyice. O da bana çikolata getiriyor. Sevgili arkadaşlar, Trablusgarp ve Balkan Savaşları böyle. Trablusgarp ve Balkan Savaşlarından mutlaka soru gelecek. Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Atatürk'ün Nuri Conker'le birlikte sohbetlerini içeren bir kitabı vardır. Komutan ve Zabit ile Hasbihal diye bir kitabı. İşte o Komutan ve Zabit ile Hasbihal kitabında şeyi çok değerlendiriyor. Balkan Savaşlarını çok değerlendiriyor. Özellikle de orada şunu çok söylüyor. Diyor ki ordu siyaset yapmamalı. Ordu siyasete karışmamalı diyor. Zaten biliyorsunuz üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafet kaldırıldığında da çıkarılan yasalardan birisi de buydu. Ordunun siyaset yapmamasıydı. Trablusgarp ve Balkan Savaşları böyle. Ha, bu arada en çok üzülenlerden birisi de Mustafa Kemal Atatürk'tür Balkan Savaşları'nda. Mustafa Kemal nerede peki Balkan Savaşları yaşanırken? O Sofya'da askeri ateşe, e, atıl bir görevde. E, ama Balkan Savaşları'nda söylediği şey şu: ah Selanik diyor, ah Selanik. Seni bir daha Türk olarak görebilecek miyim? Bu çok hüzünlü bir şeydir biliyor musunuz? Yani insanın e, vatanını kaybetmesi, vatansız kalması. İşte o yüzden o İttihatçı subaylar Birinci Dünya Savaşı'nda çok böyle dört elle e, sarılmışlar. Şimdi ben aslında bugün şöyle düşünmüştüm. Trablusgarp ve Balkan'ı anlatır keserim diye ama yani karşımda da öğrenci olmayınca bir, bir anda hızlı bir şekilde gitti. Ee, şeyi de anlatayım mı Birinci Dünya Savaşı'nı? İstiyorsanız, ha kalpler. <laughs> Tamam, Birinci Dünya Savaşı'nı da biraz anlatalım. Ee, yarın kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şöyle düşünüyorum, her akşam dokuz buçukta böyle birer konu birer konu anlatayım diye düşünüyorum. Ee, Evet, bir hafta boyunca bu şekilde devam edelim. Haftaya zaten bir şekilde inşallah derslerimiz başlamış olur. Sınıfta görüşürüz. Ola ki başlamadı.